Ve sekiz Eylül'de maalesef cansız bedeni bulunan Narin Güran'ın faillerinin yargılandığı davanın ilk duruşması bildiğiniz üzere bugün Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecektir. Bizler Narin için adalet çağrımızı Diyarbakır Adalet Sarayı'nın önünde haykırmak için buradayız. İlk günden beri takipçisi olduğumuz bu olay hakkında başından itibaren aile üyelerinin birbirinden farklı ve çelişkili açıklamalarına rağmen aile üyelerinden şüphelenilmemesi, devletin aile kurumunu kutsayan politika ve yaklaşımlarının sonucu olup kutsallaştırmaya çalışılan aile kurumu Narin'in ölümüne sebep olmuştur. Yine medyada oluşan spekülasyonlar ve bunların önüne geçilmemesi, aksine gizlilik kararı alınmış olan soruşturma dosyasındaki belge ve delillerin iktidara yakın medya organları tarafından yayınlanması ve soruşturma dosyasında bulunan belgelerin bazı kısımlarının cımbızlanarak kamuoyu algısının çarptırılmaya çalışılması, gizlilik kapsamında yürütülen soruşturma evresini fail, faillerin lehine işleyen bir süreç haline getirmiştir. Bu durum devlet içerisinde bazı güçlerin bilinçli olarak failleri korumaya dönük adımları attığını düşündürmektedir. Nitekim dosyada sadece dört fail hakkında bir çocuğu kasten öldürmek suçundan kamu davası açılmış olması da bu durumu doğrular niteliktedir. Soruşturma kapsamında yer alan diğer şüpheliler hakkında da çocuğu kasten öldürme suçundan kamu davası açılmasını ve cezalandırılmalarını talep ediyoruz. Bizler çocuk hakları alanında çalışan kurum ve aktivistler olarak Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, Sözleşmesi'nce taraf devletlerin her çocuğun temel yaşama hakkına sahip olduğunu kabul ettiğini, çocuğun hayatta kalması ve gelişmesi için mümkün olan azami çalışmayı göstermek zorunda olduklarını bir kez daha hatırlatmak isteriz. Toplumda infial yaratan Narin cinayetinin yargılama dosyasında adaletin sağlanması, maddi gerçeğin açığa çıkması, gerçek faillerin cezalandırılması ve adalet sistemi içerisinde çocuk haklarının korunması için mücadele ettiğimizi ve mücadelemize devam edeceğimizi buradan belirtiyoruz. Bizler çocuklar için yaşanabilir ve güvenli bir dünya kurmak için bugün Narin Güran'ın faillerin tespiti için yapılacak yargılamada faillerin tespit edilmesiyle hak ettikleri cezayı almaları için dosyanın takipçisi olacağımızı kamuoyunun önüne söz veriyoruz. Tüm çocuk kurumlarını ve Narin için adalet isteyen her bir yurttaşımızı dosyaya sahip çıkmaya davet ediyoruz. Amed Çocuk Çalışmaları Ağı, Şiddetle Mücadele Ağı. Şimdi sözü